Evet, şimdi arkadaşlar motora telefon tutacağını monte ediyorum ben. Şuraya tutturdum. Güzel bir şekilde. Benim gidona kalın plastik uydu. İnce plastik tutmadı. Kalın plastiği tutturdum. Bunu tam şuraya sıkıştırıyorum. Bu arada rüzgardan belki sesim tam gelmiyor olabilir. Şimdi motosiklete montaja başladım. İlk bunu monte ediyorum. Daha sonra tank pedlerini takacağım. Ondan sonra aks koruma takozlarını takacağım. Bakalım son haliyle nasıl olacak motor. Böyle ayağı sıktık vallahi, zımba gibi oldu desem yeridir. Burası da öyle. Vallahi taş gibi oldu. Mükemmel. İyi, ekranı da fazla bir şeyi yok. Vallahi sapasağlam. Çok güzel oldu, şuna bak. Kımıldamıyor bile. Güzel de durdu. He? Aynen. Şimdi tank pedlerine geçelim. Önce motorun buralarını güzelce bir temizledim. Toz vesaire kalmasın diye. Yapıştığı zaman sıkıntı olmasın. Şimdi şununla başlayacağım yapıştırmaya. Evet. İlkini şöyle bezle de üstünden geçelim. Vallahi zımba gibi oldu. Ben çok beğendim cidden. Vallahi. Vallahi güzel oldu ha. Niye yalan söyleyeyim? Ki buraya gerekli yani. Çok sürtünme oluyor. Şimdi şu kısma takacağım bunu.
Vallahi efsane oldu. Şuna gerek var mı? Bilemedim. Yapalım, bunu da yapalım. Güzelce silelim. Güzel oldu be. Vallahi nefis oldu. Yan tank pedlerini takalım. Evet, bunu. Vallahi tam şey oldu. Cuk oldu. Mükemmel oldu. Bezle bir silelim. Şimdi şunu da yapalım. Vallahi harikulade oldu. Aynen. Evet, bunu da hallettik. Şöyle yakından göstereyim. Cidden güzel oldu. Tank pedi. Şöyle yan pedler. Harikulade. Şimdi koruma demirini de şöyle taktım şuraya. İlk şuraları gevşettim. Bu çıkıyor. Plastik bir aparat. Şurada bir şey var. Yuva var. Böyle lap diye oturmuyor bu buraya. İlk önce bir tarafı sökmeniz lazım. Bu tarafı çıkarttıktan sonra burada demir bir aparat var. Onu çıkartıyorsun. Bunun yuvasına oturtuyorsun. Korumalığın yuvasına oturtuyorsun. Sonra o aparatla beraber ittirdiğin zaman tam yerine oturuyor yani. Şeyi tam cuk oldu bunun. Güzel de durdu. Şöyle göstereyim uzaktan. Cidden şekil şemal olarak efsane. Ben bayağı beğendim. Şimdi şu vidalarını sıkacağım. Aynı şekilde karşı tarafı da sıkacağım alt üstlü. Burası da hazır olacak. Bu da bitti. Cidden çok şık. Taş gibi oldu desem yeridir. Harikulade. Görseli falan cidden güzel oldu. Yani şöyle çok güzel duruyor.
Çok beğendim. Bunu da bitirdik. Şimdi aks koruma takozlarına geçelim. Şimdi aks koruma takozunu takacağım. Takozun bir tarafı düz böyle. O buraya denk geliyor. Şunu buradan geçiriyoruz. Şunu biraz sıktım vidasını. Daha sonra bunu, bunun da şu tırtıklı kısmı var, yuvası var orada. Öbür tarafa denk geliyor. Şunlar da vidaları. Yalnız bunun için iki tane şu alyandan lazım. Burayı sıkınca öbür taraf dönüyor. Öyle bir durum var. Şimdilik böyle dursun. Daha sonra sıkarım. Bu da böyle bitti. Şimdi aynı işlemi arka aks için yapacağız. Şunları şöyle alalım. Bu aksın iki yuvası da aynı. Bir fark yok. Hangi tarafa takacağınız önemli değil. Şunu şuradan geçiriyoruz. Bunu takıyoruz. Biraz şöyle bu taraftan sıktım mı? Tamam. Şimdi bunu öbür tarafa takalım. Ürün cidden çok kaliteli ya. Bu tarafta tamam. Buraya taktık. Bir koruma. Bir de buraya taktık. Süper. Az kalsın şunları unutuyordum. Bunlar da görsel stickerları. Evet, motorumuza ilk başta cep telefonu aparatımızı taktık. Daha sonra üst depo pedleri. Böyle ön tarafı. Şöyle yan depo pedlerini taktık. Cidden güzel oldu. Sonra şu koruma demirini taktık. Bu da harikulade. En sonda aks koruma takozlarını taktık. Ve motor hazır. Çok da şık oldu. Çok da güzel oldu. Görüşürüz.